Amına koyayım, bu da açık sormuş.
Ne sormuş?
Ee, demiş ki aşk hayatı gizli adamın bir dostu bulunuyor mu demiş senin hakkında.
Dost. Ya erkek dost.
Yok. Bunu cevapladın. Yok yok, aşk şeyin var mı işte, sevgilin var mı diye sormuş.
Ha yok.
Ondan sonra dur soruyu kaybettim. Hah. Bulunuyorsa ne zamandır demiş. Bulunmuyor. Bulunmuyorsa da artık zamanı gelmedi mi demiş.
Zamanı Allah bilir. <laughs> Yani karşıma tabii ki de ya Allah bilir baba. Ben nereden bileyim zamanının gelip gelmediğini? Fenerbahçe ne alaka arkadaşlar? Boş boş konuşmayın amına koyayım ya.
<laughs> O zaman cezası da şey olmuş.
Body count ne amına koyayım? Sabahtan beri body count yazıyor bu Oğuz ya.
Ya body count abi neymiş biliyor musun?
Body count ne ya?
Yani cinsel ilişkiye girdim mi diye soruyor. Kaç kişiyle cinsel ilişkiye girdim diye. Ama uzun yani uzun süreli.
Ya
Aynı kişiyle uzun süreli.
kardeş sorduğunuz sorunun farkında mısınız? iki bin yüz kişi var. Oturup burada size sikiş mi anlatayım amına koyayım ya?
Amına koyayım iki bin yüz kişi <laughs> iki bin yüz kişiyle yattım diyecek zannettim, bir an korktum yani.
<laughs>
<laughs>
Ya iki bin yüz mü diyor? <laughs> Tabii ki de anlattım arkadaşlar. Her şeyin bir edebi adabı vardır. Oturup burada size şey mi anlatacağım amına koyayım ya?
Evet arkadaşlar. Abi, boş bir soru.
Burası black box diyor. Yarrağım kafası. <laughs>
<laughs>
Bekle baba bekle, buraya daha çıkacaklara ben sorularımı soracağım. Siktim seni Kordi. Seni de çıkaracağız buraya.
Tamamdır abim. Cezası da şuymuş Fulumların. Lazona ile Rast yayını yapacakmışsın. Ve o yayında Lazona ne derse her şeye harfiyen uyacaksın ve Lazona'ya asla küfür etmeyeceksin.
Evet. Tamam yaparım.
Cezam bu olacakmış.
Yaparım oğlum, ben zaten Lazonlara her zaman söylüyorum. Rasta bizi yönetin oğlum. Ne derseniz yapacağız diyorum.
Ama hiçbir şekilde küfür yok. Küfür varsa o zaman her küfür ettiğinde Class Game üzerinden yüz kişi <laughs> her küfür ettiğinde yüz T L.
Oğlum ben Rust... <laughs> Tamam yaparım. Ben bu arada bir şey diyeceğim. Ben Rust'ta çok Lazona'ya küfür etmiyorum ki. Çocuk güzel oynuyor zaten. Bizi yönetiyor oğlum adam. Ama yönetemediği için küfür ediyorum ben. Çünkü mesela ben oyunu Lazona kadar bilsem amına koyarım.
Hı hı.
Komutan gibi derim ki sen şuraya, sen şuraya.
<laughs>
Sen buraya amına kodumu şuradan şuraya çıkacaksın, şu adamı vuracaksın. Diyeceğim ki üç kişi oradan oraya. üç kişi buradan buraya. Bu salak yönetemiyor. Adamda o ruh yok. Ben ona sinirlenip küfür ediyorum. Normalde bir komutan gibi tak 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 yönetmesi lazım.
Doğru. Okey misin peki bu cezaya?
Sorun ne ki cezası ne?
Ceza şu işte. Lazona yayın yapacaksın. Küfür etmeyeceksin.
Tamam cezayı biliyorum.
Her küfüründe ekstra ceza olarak, bunu da ben kendim belirledim şimdi.
Okey.
Her küfüründe elli T L.
Veririm amına koyayım, tamam.
yüz T L.
Tamam, soru ne?
Soru yok, soru buydu. Soruyu geç. Lazona yayın yapacaksın her türlü.
Nasıl ya?
Bu fulunların sorusuydu.
Ha, ha isteğiymiş bu. Tamam okey, kabulüm.
İstek. Tamamdır abi.
Yapalım okey. Ama bak işte buradaki problem şu.
Telefonumdan bakayım mı?
Biz yayın yaptığımız için bu salak susuyor oğlum Rust oynarken. Milletin götü çıkar. Bu mal gibi siker ortalığı amına koyayım.
Lazona.
İğrenç bir içerik olur. Ha Lazona diyorsa ki hayır ben harbiden yöneteceğim, her dediğimi uyacaksın. Ben seni harbi yöneteceğim, tamam.
Tamam ben konuşacağım, sıkıntı yok.
Ben konuşacağım, sıkıntı yok. Okey tamam, buradaki iki bin yüz kişiye sözümüz olsun.
Okey abi. Tamamdır. Söz oldu arkadaşlar. Sözler verildi.